Ay.
Önce hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten hayırlı olsun. Ee, bu şimdi senin ikinci e, yapım işi.
Teşekkür ederiz.
Yani şunu bir açıklığa kavuşturalım. Filmin yapımcılığında sen varsın. Oyunculuğunda da varsın, yapımcılığında var mısın?
Evet, varım. Ee, ortak yapımcısıyım işin.
Evet.
Evet, ikinci filmim. Ee, film olarak da zaten gördüğünüz gibi, yani şarkıyı duyduğumuzda direkt eşlik ediyoruz. Bizim enerjimizi görüyorsunuzdur herhalde. Ee, bu heyecanı filme de aynen aynen gördüğünüz gibi şarkıyı duyduğumuzda hemen kalktık ayağa yani.
Filmde de bu mu oldu? Şu enerji mi oldu filmde de?
Duramıyoruz gerçekten.
E nereden, nereden peki bu enerji? Yani daha önce bir arkadaşlarınız, dostluğunuz var mı? Biz hiç böyle...
Abi şöyle anlatayım.
Evet.
<clears throat> Biz normalde birbirimizden nefret ediyoruz.
Ha işte böyle anlat yani.
Hiç.
Böyle anlat yani.
Ee, ben gerçekten program başlarken
Ha.
En büyük en büyük arkadaşlıklar nefretten başlar diye.
gidiyorum galiba.
Başlar diye.
Ee, yok şöyle söyleyeyim. Benim ilk konserlerimden, konserlerimden bir tanesiydi. Çok net hatırlıyorum. İzmir'de, Çeşme'de.
Evet.
Hemen kısaca anlatacağım. Ee, böyle bir beach'teydik. Ee, playback gidiyorum o zamanlar. Çok para yok tabii bende. <laughs> Playback konser.
Çok çok para yoktu dediğin hiç mi para yoktu yani?
Tabii. Ya yok öyle bedavadan çıkıyoruz işte.
Evet.
<laughs> İsmimiz duyulsun. Ee, o günlerimde beni yalnız bırakmayan bir arkadaş vardı.
Bir şey söyleyeceğim.
O arkadaş da
O gün görmüş olsaydınız Murat Boz'u, tanımadığınız gün görmüş olsaydınız ya da hay
Puh, Allah belanı versin derler.
hayran olur muydunuz, olmaz mıydınız?
Çok sağ ol.
Evet.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ya şöyle, o zamanlar böyle insan böyle hani istiyor, böyle hani bilinsin istiyor kendi. Bir şeyler yapıyorsun ya, tırmalıyorsun abicim yani. Sen yani sen bilirsin diyeceğim de bilmezsin sen.
Evet.
otuz senedir, otuz senedir Türkiye'nin en sevdiği adamsın.
yirmi, yirmi sene, yirmi sene oldu.
Evet yani evet evet.
Unutmuşum yani daha doğrusu.
evet. Ee, böyle çok böyle şey istiyorum, böyle hani e, destek istiyorum kendime.
Ünlü olayım istiyorsun. Açık konuşalım ya.
Ünlü olayım da değil yani, en azından ünlüler beni desteklesin. <laughs>
Ünlüler beni bilsin istiyorsun.
Ben böyle yanına sıvışayım da beni görsünler istiyorum. Böyle konser yapıyorum falan, böyle gençler sağ olsunlar e, eşlik etmişler. on kişi var içeride.
<laughs> O
<laughs> Bir tanesi de sen.
Arada bir tane de arada bir tane de heykel var.
kişiden biri ben miyim?
Ama on kişi var ama mekan zaten on kişilik.
<laughs>
Yani bir kişinin girmesi için bir kişinin çıkması gerekiyor dışarıya yani öyle bir me- mekan.
Evet. Ya bir baktım. Allah dedim, o zaman Burak Özçivit, Burak Özçivit yani.
Öyle mi?
Ya estağfurullah.
Tabii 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 canım.
Kardeşim estağfurullah.
Ha, sen ondan
Öyle.
Abi.
ondan önce mi? Öyle mi?
Tabii tabii.
Olaya bak.
Vay.
Onun- Senden önce
Vay arkadaş.
Murat bir tane ya. Hayır. Aynı anda.
Benden önce tabii ki.
Ama ne kadar alçak gönüllü anlatıyor yani vallahi gerçekten.
Aynı anda biz biz aynı anda baş. <laughs> Murat Murat bir tane ya.
Ya vallahi öyle ve acayip mutlu olmuşum. Çünkü yani şimdi buradan böyle e, tekrar söyleyeyim. Bizim e, eğlence sektöründe de böyle arkadaşlıklar, dostluklar e, çok zor kuruluyor. Yani sebebini bilmiyorum. Çok da irdelemiyorum açıkçası.
Hı hı.
E, ama o gün Burak'ı orada görünce böyle bir garip hızlı şarkı çalıyor ama ağlayasım geldi böyle. <laughs> Şu dilime kolay ama yürek.
<laughs> Ya bir tane ya. Bir tane vallahi.
Gerçekten çok mutlu olmuştum o gün, e, sağ olsun e, kuliste de ziyaret etti beni. Kuliste bir metrekareydi o zaman.
E, e,
Nasıl bir yerdeymişsiniz
Ya
ya, iğrenç bir yer.
arkadaşlar ya?
Ya ya şaka şaka bir yana da e, gerçekten çok mutlu.
Konserde zaten iki dakika sürmüş yani. Her şey küçük küçük yani böyle.
<laughs> Şarkı bile yarım. <laughs>
Sen, sen onu gördüğünde ne hissettin? Ne duygular nasıl yani?
E, ben tabii bunları bilmiyordum <laughs> falan diye. Ya o zaman Murat Boz hala aynı Murat Boz'du benim için. Ee, orada karşılaştık, aynı şekilde şarkılarını dinledik. Ee, şimdi de birlikte olmak beni çok mutlu ediyor ama e, Murat'ın anlattığı gibi çok da değildi yani. Öyle bir metrekare falan değildi. Her şey çok yerli yerindeydi yani.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ee, ama
Teşekkür ederim abi.
Ama sen fil, filmi, filmi, filmin kadrosunu, şimdi filmin kadrosu oyuncular birbirini seçmez.
sekiz dokuz sene oldu tabii haliyle.
Değil mi? Yani biraz öyledir.
Tabii, tabii.
Yapımcının seçmesi lazım.
Evet.
Senaristin öngörmesi lazım.
Tabii.
Evet, kesinlikle.
Ee, bu işte herhalde ekibi kurarken sen bunlardan bir tanesin, kuranlardan bir tanesiydin. Neye göre mesela, yani senin için de bir şey söyleyeyim Aslı. Bence filme giden, ya sana aşık olan, seni çok beğenen, oyunculuğunu beğenen birileri varsa bu filmle o iki katına çıkacak gibi. Yani çok acayip bir oyunculuk yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Evet.
Gerçekten de.
Teşekkür ederim.
Ya bu filmin enteresan taraflarından biri şu, e, normalde dediğin gibi yürür bu işler. Ama e, ben bu işe şöyle bakıyorum. Murat'la olan arkadaşlığımdan dolayı ben bir film daha yapmak istedim ve Murat'la sohbet ettik. Dedim böyle böyle bir film yapmak istiyorum. Seninle yapsak nasıl olur dedim. Bana dedi ki ben senaryoyu görmeden bu işe evet diyebilirim dedi. Sağ olsun öyle bir yakınlık gösterdi ve ilk adımımız böyle oldu zaten.
Ha. Ben de. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.